İyi yayınlar Erlik. Kaçak kumar siteleri hakkında ne düşünüyorsun? Ben kumara olabildiğince karşıyım da echte Kaiser Wilhelm 2. Ben kumara her türlü karşıyım. Sanal versiyonuna da karşıyım. Bet versiyonuna da karşıyım. Legal versiyonuna da karşıyım. Ben kumarın her türlüsüne karşıyım. Ama şöyle yorumlamak gerekiyor. Hani kendi açımdan, tecrübeden anca sana şey yapabilirim. Kendi tecrübemden paylaşabilirim ancak. Ben daha da berbat şey gördüm. Durum yaşadım yani. Kendim daha da berbat, daha da sıkıntılı bir noktada bulundum. Hiçbir yere ilerleyemediğin, ortada kaldığın bir şey. Bir noktaya varıyorsun. Şimdi tabii bugün baktığın zaman şey komik geliyor sana o zamanki sıkıntıların. Ama o dönem sorsan herhalde hayatın bitiyor. Bu hayatın sonu, bu dünyanın sonu gibisinden geliyordu. Umarım senin için de önün açılır. Bir şekilde işini görürsün sevgili Fras Plus Plus. Sahibi Yahudi abi Google'ın. Şeyde de öyle yapmışlardı. Bu Ermeni Kırım olaylarında falan hatırlıyorsanız ilk şey ban yiyenlerden biri benim. Sonra zaten bizzat Fahrettin Altun devlet şeyleri falan yedi kademeleri. İlk ama ben şey yedim. Nefret söyleminden. İyi yayınlar Erlik. Kaçak kumar siteleri hakkında ne düşünüyorsun? Ben kumara olabildiğince karşıyım da echte Kaiser Wilhelm 2. Ben kumara her türlü karşıyım. Sanal versiyonuna da karşıyım. Bet versiyonuna da karşıyım. Legal versiyonuna da karşıyım. Ben kumarın her türlüsüne karşıyım. Yani insanlar inanılmaz bir şekilde kumara özendiriliyor. Özellikle genç kesim. Bir de maddi sıkıntılar arttıkça tabii ki de. Hani maddi imkansızlıklar arttıkça alternatif olarak kumar gözüküyor. Bet gözüküyor mesela. Hani mesela bet'e öyle bakmıyorlar ama bet de kumar. Zevk falan değil. Eşin. Ben kendi dönemimden hatırlıyorum. Bizimkiler de otomata basıyorlardı o zaman. Book of Ra falan vardı, bilenler bilir. Bas anam bas, bas anam bas, bas anam bas. Yani bir bok yok yani, belli. Buradan bir şey kazanmayacaksın sen. Ama işte o şey, hem bir dopamin salgılaması var ya her defasında. Acaba bu sefer olacak mı falan diye. Bunlar sıkıntılı şeyler. O yüzden ben kesinlikle bir kere inanç konusunda bu, sen buraya bu adamı teşvik ediyorsan bu senden çıkar. Yani günahtır birincisi. İkincisi etik değil. İnançlı olmasan etik değil. Üçüncüsü de yani akıl ve mantık işi değil. Mesela bu işin reklamını yapanlara diyorum ben. Şimdi sen bunu yabancıya yapmıyorsun bunun reklamını. Hadi diyelim inancın yok. Hadi diyelim etik şey değerleri yok senin için. Etiğin de değeri yok. O zaman şöyle bir şey geliyor hele. Sen bunu kendi kitlene özendirdiğin için yani bunun zarar olduğunu biliyorsun bunun. Dolaylı olarak kendi kitlene zarar ediyorsun. Ya ben her türlü bet işine de uzağım, kumara da uzağım. Benim için illegal illegali de yok bu arada. Yani her türlü uzağım ve her türlü de uzak kalmanızı dilerim yani. 5 yıldır oynuyorum, bağımlılığını görmedim. Abi TRT Tabii'ye baktım mı? Bakmadım, hayır. Ama iyi içerik var bakın derseniz bakarım. Kedicik belgeselini sanki diğer konuları örtmek için yapmışlar gibi adamın yurt dışı bağlantıları ve izlemediğim için Serap yorum yapamayacağım. İzlemem lazım. Ama Adnan Oktar öyle küçük yani böyle komik karikatürize edilecek bir tip değil. Yani bildiğim Mossad destekli bir adamdan bahsediyoruz. Türkiye'de operasyon yapmış bir elemandan bahsediyoruz.
Abi izleyicilerle canlı bir düşünme deneyi yapalım mı? Türkiye'de sanatsal yapıtlar nasıl geçiyor? Edebiyat, film, dizi nasıl özgürleşiyor? Bu ancak Discord'da yapılabilecek bir şey. Deniz Ders. Aslında Discord kahvesinin asıl şeyi hani orada bir sohbet olacaktı. Ve biz de aynı olacaktık. Yani benim etrafımda dönecek bir sohbet değildi ama kısa sürede benim etrafımda dönmeye başladı ilk iki bölümden sonra. O yüzden bir alternatif düşünüyorum şimdilik. Yani başka bir şekilde bu işi ilerletelim diye. Ha, Discord'un yapısı da değişecek zaten. Bir forum gibi olacak orası. Hani tarih, sanat, neyse artık neyle ilgileniyorsanız o kısımlarla. Ancak belki o zaman daha sağlıklı ilerler. Şu anda ben girdiğim zaman soru cevaba dönüyor. Adam direkt bana soru sormaya başlıyor. Belki o fırsatta kaçırmak istemiyor. Onu da bilemiyorum yani. Abi Privi geçen açtın sonra salak saçma yazdı birileri boşuna. Yo, yazanlara sinirlenmiyorum. Melik de SS çalıyor adam. Yani hani lan göt veren yani zaten benim Twitter'ım. Hani benim üzerimden prim yapıyorsun. Anladın mı? Yani oraya girilmek isteniyor sonuçta. Popüler bir yer. Sen SS alıyorsun, paylaşıyorsun, oradan prim yapıyorsun. Ne yani derdin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? En çok gıcık kaptım bunlar. Bu SS, SS, SS. <laughs> SS çıkaranlar. Selam, DC'de dönüş yapmana sevindim. Burada genel olarak durum iyi ama ara sıra roketlerden sığınağa giriyoruz. Bu konuda özelden sesli mesaj yolladıydım. Arada DC'ye geri dönmeyi de bekliyorum. Moşe, tamam bakacağım. Sana da geçmiş olsun tekrardan. Hatırlıyorum ilk gün konuşmuştuk seninle. Bu Hamas'ın saldırısı olduğu günü. Abi Jahrein'in İsrail konusunda boş yapması hakkında ne düşünüyorsun? Abi Alperen'cim yani ben Jaho konusunda 50 kere konuştum. 50 kere anlattım. 50 kere anlattım. 50 kere konuştum. Burayı takip eden, beni takip eden herkes düşüncelerini biliyor bu konu hakkında. Ben Twitter'daki Jaho'nun şeylerini ciddiye almıyorum. Jaho belli. Bir de şemasını da anlattım size Jaho'nun Twitter'da nasıl takıldığını. Kusura bakmayın, hata sizde. Yani benim için üzerinde konuşmaya bile değecek bir konu değil. Ki ben bak bu konu hakkında Bixen'in yayına girdim. Başka bir yayın yoktu. Hani ben kendim de yayında değildim uzun süre ve ne zaman gireceğim de belli değildi. Biraz Bixi kullanmış <laughs> oldum bu konuda. Girdim Bixen'in yayına ve dedim ki yani bizim millet niye ısrarla birinin mayın şeklini yapmak istiyor dedim. Çünkü o zaman Hamas'ı savunan şeyler de vardı, taraflar da vardı. Ne güzel vurdu, ha ne güzel öldürdü, bunlar da vardı. Ama işte İsrail kalpte takılanlar da vardı. İşin komik yanı şu. Daha bu olay yaşanmadan evvel biz bir ay önce burada, ki daha önceki sohbetlerde de hatırlıyorum ama bir ay önce bu İsrail konusunu konuştuğumuzda ben demiştim. Yani bu İsrail kalp olayı falan ben buna karşıyım diye, bu saçmalık falan diye bunu konuşmuştuk. Hani geçen seneki yayınlarda da hatırlıyorum. Mesela Erdoğan ilk döneminde de şeydi, arabuluculuk yapıyordu. O şeye kadar, Davos'a kadar. Türkiye'nin hakikaten saygınlığı vardır bu konuda Orta Doğu'da da. Taraf olduktan sonra artık ulaşılabilir olduk, anladın mı? Çünkü taraf oldun artık. Neyse ya, uzattık yine mevzuları da. Hani boş boş İsrail seviciliği yapmaya gerek yok. Bunun altını çizeyim. Onu da gör. İsrail kapı yok abicim. Devletler bu şekilde işlemezler. Ama İsrail bize düşman bir ülkede değil.
Yönetimi savaş suçu işliyor. Yaptıklarını eleştireceksin. Savaş suçu işliyor. Yaptıklarını eleştireceksin. O zulmü eleştireceksin. Hepsini yapacaksın. Ama düşmanlığa da girmeyeceksin. Kendini o pozisyona sokmayacaksın. Öyle ki Türkiye'den bir eleştiri geldiği zaman adam otursun bir düşünsün. Yani kendini o pozisyonda tutacaksın. Türkiye'nin aslında hak ettiği pozisyon odur. O yüzden siktir edin yani. Jaho'nun durumu belli. Bir de Twitter'a uygun yani Jaho'nun şeyi de yani o, Twitter o, anladın mı? Twitter Jaho'nun şeyi. Jaho nasıl davranıyorsa Twitter'da o. Twitter hiç boşu boşuna ağlayıp zırlamasın. Twitter bu. Twitter her şeyi doğrunda yaşayan, hızlı tüketen, fikri olmayan, şeye göre akan, artık suyun şeyine göre, akıntının şeyine göre akan, giden bir oluşum Twitter. Ciddiye alınacak şeydi yani. Parasını verip şeyini yaparsın. Ona göre bir spin doktorluk yaptırırsın orada konsept hesaplara. Jaho kudurtmaya çalışıyor. Sen kudurtma diyorsun ona, bana göre bomboş bir iş. Ama herkesin kendi bileceği bir şey. Ben Twitter ciddiye almıyorum. Ben girip Twitter'da da bir şey de yazmıyorum. Prive hesabı ayrı tutuyorum. Orası biraz şey gibi oldu. Kapalı bir nokta gibi oldu. Twitter gibi görmüyorum prive hesabı. Çünkü takipçi orada. Dışarıya değil o. Para kazanma ihtimali arttıktan sonra zaten iyice çıldırdı, iyice kafayı yedi, iyice delirdiler artık. Tamamen şuurunu kaybetti. Zaten iyi bir ortam değildi, iyi bir bok değildi. Daha da şey çıktı. Cılkı çıktı. Kazanıyoruz. <laughs> O da ABD'ye gidiyormuş değil mi? Şeyin haberini gördüm. SETA günlerini özlüyormuşsun. <laughs> Yok özlemiyorum Floydian. Ben %59 ile 63 arasında bir şey bekliyorum. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Merhaba Erlik, iyi yayınlar. Teşekkürler Kaiser, hoş geldin. Erlik iyi yayınlar nasip olursa Doktor Cemre ile yayınların devamını bekleriz. Tezin jürisine çıkacak bu ay. <laughs> Alsın doktorasını, kutlama yayını yaparız Ezgi'cim. Ben denk geliyorum Cemre'nin yayınlarına ya geceleri falan açtığı zaman. Dinliyorum. Bazen Twitch'te bakıyorum millete. Oyun yayınlarını falan izlemiyorum ama işte kağıt işim çok oluyor. Sabah normal işim, akşam kağıt işim zaten. Hafta sonu da Erlik. Yani kağıt işi yaparken özellikle beynimi biraz stimüle ediyor. <laughs> Bir şey konuşulurken. Televizyon görevi görüyor yani. Anladınız mı? Sinir hastası olursun.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, rep the set, gotta rep the set, gang, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on.